Kovid on dokuz salgınıyla mücadele amacıyla pazartesi günü beşte sona erecek sokağa çıkma kısıtlaması dün gece yirmi bir itibarıyla başladı. Sokağa çıkma kısıtlamasının başlamasıyla Bolu'daki sokak ve caddelerde sessizlik hakim oldu. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi kapsamında saat yirmi birde sokağa çıkma kısıtlamasının başlamasının ardından kentin en işlek merkezlerinden Kent ve Demokrasi Meydanı ile İzzet Baysal Caddesi ve çevresi boş kaldı. Polis ekipleri ve mahalle bekçileri kentin çeşitli noktalarında kısıtlama tedbirlerini denetledi. Kent merkezindeki caddelerde yalnızca kısıtlamadan muaf olan ve paket servisi yapan motosikletli kuryeler ile ticari taksilerin olduğu görüldü. Sokağa çıkma yasağının devam ettiği cumartesi günü ise İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler kentin on altı noktasında uygulama yaptı. Kısıtlamaya uymayan ve maske takmayanlara idari para cezası uygulandı. Kısıtlamadan muaf tutulan vatandaşlar ise görev ya da iş yeri belgelerini polis ekiplerine göstererek yollarına devam etti.
Karaciğer arkada sabit yok. Bugün görürseniz konuyu değerlendirmek için altmış altı otuz iki.
Ayrıca vatandaşların evlerinin yakınlarında bulunan bakkal, fırın, market ve manavlara giderek alışveriş yaptığı gözlendi.
Tamam, doğru. Kolay gelsin. Eyvallah, sağ olasın.
Diğer taraftan sokaklara ve caddelerin boş kalmasını fırsat bilen Bolu Belediyesi ekipleri halkın yoğun olarak kullandığı alanlarda dezenfekte çalışması yaptı.
Otuz iki Zonguldak Karaciğer arkada sabit yok. Bugün görürseniz.